F. Nikah ile ilgili bazı konular. Birincisi, iki bayram arasında nikah. Bazı yerlerde halk arasında bir inanç var. Ramazan bayramı ile Kurban bayramı arası kastedilerek iki bayram arasında nikah kıyılmaz deniliyor. Bu sözün dini bir dayanağı yoktur. Ancak bu bir yanlış anlama sonucu ortaya çıkmıştır. Bu sebeple iki bayram arasında düğün yapmak ve nikah kıymakta dini yönden hiçbir sakınca yoktur. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Hazreti Ayşe'nin nikahı iki bayram arasında Şevval ayında kıyılmıştır. İkincisi, gebeliği önlemek. Gebeliği önlemek demek, çeşitli sebeplerle çocuk istemeyen eşlerin tedbir alması demektir. Sahabe-i kiramın bir kısmı ile bazı müçtehit ve alimler gebeliği önleyici tedbirlere başvurmayı mekruh saymışlarsa da, ashab-ı kiramın müçtehit ve alimlerin çoğunluğu bunu caiz görmüştür. Evlenmenin gayelerinden birisinin ve hatta başta geleninin soyu devam ettirmek olduğu unutulmamalı ve devamlı kısırlığa yol açan önlemlerden sakınılmalıdır. Ana rahmine intikal eden ceninin düşürülmesi veya aldırılmasına, kürtaj, gelince bu gebeliği önlemek gibi değildir. Burada bir potansiyel insanın yok edilmesi ve annenin sağlığı söz konusudur. Sonuç olarak denilebilir ki, gebeliği önleyici tedbirlere başvurarak doğumu kontrol altında bulundurmak, istenmeyen gebeliklere engel olmak caiz ve mümkündür. Ancak gebelikten sonra annenin hayati tehlikesi gibi haklı, kesin ve meşru bir zaruret olmaksızın cenini düşürmek ve aldırmak, kürtaj, caiz değildir.